Merhaba arkadaşlar, online eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle mine imator dersine devam edeceğiz. Bu derste nasıl animasyon yapılır bunu öğreneceğiz. İlk önce karakterimizi alalım. Ve Steve'in üstüne tıkladıktan sonra Body'ye tıklayalım. Evet. Şimdi ama bizim amacımız tekme atan bir adam yapmak. O yüzden ilk önce buraya gelelim ve buraya bir tane şey koyalım. Bu koyduğumuz şeyde Steve'in dizi burada bu şekilde kalacak. Ondan sonra biraz ileri gelelim. İleri geldikten sonra buraya tıklayalım. Evet. Şimdi ayağını hafifçe kaldıralım. Evet. Güzel. Bu kadar yeter. Evet, gördüğünüz üzere Steve tekme atarmış gibi ayağını öne götürdü. Şimdi birazcık daha ileri getirelim ve burayı şu şekilde evet sıfırlayalım. Gördüğünüz gibi Steve duruyor. Şimdi baştan başlatalım. Evet, gördüğünüz gibi adamımız tekme attı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. En yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.